Spider-Man final bölüm.
Don't you see what the reactor's doing?
Fışk fışk. Allah başladı. Spider-Man'in final bölümüne hoş geldiniz. 20 dakikada sürse 10 dakikada bir dur bir dur Phin ya.
If the plaza melts down, it'll take Harlem with it.
Vallahi vurmak istemiyorum bak, biz de kadına el kalkmaz ama. Öldüm. Hadi bakalım sevgili Phin, kaç.
Don't you see what the reactor's doing?
Kaç.
Destroying the plaza!
Kaçamıyorum ki. Ben niye bundan bir kaçamıyorum ya?
Tearing down Krieger's monument!
Koş. Ah! Erkekliğin %99'u kaçmaktır. Ya kamera açıları niye bana böyle yapıyorsunuz?
If the plaza melts down, it'll take Harlem with it.
Who fed you that? Krieger?
Bir dakika. Bir dakika bir dur.
I ran the numbers!
Phin, konuşabiliriz. Konuşabiliriz, anlaşabiliriz. Benim etraftan... Al bakayım sana.
Why won't you listen to me?
Dur tamam, özür diliyorum.
Krieger couldn't change the reactor!
Al bakayım sana bir Venom Punch.
He's not that smart!
Üzgünüm. Bunu sen istedin sevgili Phin.
He's smart enough. Let me stop this.
Ah! Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım.
The Phin I knew cared more about protecting people than punishing them.
Dur tamam vurma. Al bakayım. Venom Punch. Ay, o da bana vurdu. Kaçmam lazım. Kaçtım. Al bakayım bir Venom Punch daha. Phin'cim vallahi üzgünüm. Sana vururken vallahi ellerim titriyor ama.
Not till you do.
Dur. Çok hızlı geliyorsun sen yalnız. O nasıl vuruştu, ölmeyeyim.
Please, Phin, I'm telling you the truth.
Lütfen ölmeyeyim. No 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 no.
That's a first!
Kaç kaç kaç.
I shouldn't have lied to you about getting into the underground.
Erkekliğin %99'u kaçmaktır.
If I could go back,
You can't!
Al bakayım kafana. Yes! Invisible Spider oldum. Al bakayım sen şunu.
I don't want to fight.
Dövüşmek istemiyorum Phin.
We'll talk.
Konuşacağız.
After I disable the reactor.
Şu reaktörü bir önce diyor disable edeyim diyor. Allah patladı. No! Gençler bu arada süper beğeni bekliyorum. Final bölümü. Kaç dakika sürecek bilmiyorum ama artık final.
Phin, look! The reactor's still going critical.
Phin bak.
Soon we won't be able to stop it.
Bunu durdurmamız lazım Phin.
I am not running away again!
Hala no diyor. Tam dayaklıkmışsın ama ya. Dövüşmeyeceğim değil mi artık? Bitti artık. Lütfen de please'di çünküydü. Bu arada aslında hikayesi bitiyor ama daha yapmadığımız bir sürü görevler falan var.
You were the one person I needed on my side!
Eğer isterseniz
I am on your side. We can take down Roxxon with what we know about Nuform.
al bakayım sana. İsterseniz oynayabiliriz yani.
No one cares!
Oynamadığımız bölümleri. Al bakayım. Phin. Venom Punch. Phin güle güle.
Get me out of here!
Dur özür diliyorum Phin, bir şey demedim.
Leave!
Ayıp ediyorsun.
Leave! I don't want to do this!
I'm not leaving, Phin.
O nasıl bir şey yaptı ya?
You can help me stop this, or you can kill me.
Ya bir dur bir dur Phin sen. Çok haşin çıktın ama olmaz ki böyle.
Your choice.
Kaç. Nice.
Aren't you tired yet?
Al bakayım. Ben yorulmam. Ne demek aren't you tired yet falan. Finisher'ım yok mu benim?
Feel that? We have to stop the reactor.
Al bakayım sana. Durdurmamız lazım Phin.
Not gonna make it easy for you, Miles! Keep hiding! I can wait!
Al bakayım sana. Ne oldu Phin, üzüldün mü? <gasps> Oh! Allah'ım yerden yere çarptı beni yani Phin. Bir dur ya, bak sen bilmiyorsun mevzuyu. Bütün Harlem yok olacak. Yok artık.
Oh, hey, Battle Royale, my favorite. Just wanted to chime in and let you know, so you don't worry. We're going to be just fine if this building blows.
Ya L1 R1 yaptım, işe yaramadı. Ya Phin sen ne atıyorsun?
Hell, we'll be fine if all of Harlem blows.
Bir dur Phin. Allah için diyorum ya, Allah adı verdim ya.
I mean, do you have any idea what kind of insurance we've got? And the optics of being the victims of a terrorist attack?
L1 R1. L1 R1 yapamıyorum bir türlü. Her şeyi oluyor, L1 R1 olmuyor.
Forget Roxxon Plaza. Coming soon, Roxxon City. All right, later, kid.
Al bakayım sen. Al bakayım şunu bir mahvettim.
I have to stop him.
Phin.
Not like this.
Ya gittikçe zorlaşıyor bu yalnız ya.
Gotcha!
Al bakayım kafana. Şunu bir sen bir al bakayım çocuk.
I know about the promise you made to Rick, but he wouldn't want...
Ha, güdümlü atıyormuş.
Don't say his name!
I know you feel those shockwaves. Help me stop this.
Al bakayım. Bunu durdurmama yardım et diyorum sana. Sen hiç oralı bile olmuyorsun.
You wanted the truth?
Al bakayım o zaman sana Venom Punch.
Here it is. Rick would have hated that you turned into the Tinkerer.
Üzgünüm Phin. Sen kaşındın. O çok pis vurdu.
Shut up!
Ne demek shut up? Sensin shut up. İnsanda azıcık bir saygı olur ya. Al bakayım L1 R1. Hayır.
You love Rick too!
L1 R1 içimde patladı. No, öldüm.
How can you defend his murderer?
Öldüm. Ölüyorum. Çok pis ölüyorum.
I'm not, but I can't sacrifice Harlem to take down Krieger.
But I didn't want this.
Ama no ya. Kaç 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 kaç. Nice. Tepesine bir onun örümcek adam, ölme. Ölme sakın örümcek adam.
You love Rick too!
Venom Punch. Venom Punch.
How can you defend his murderer?
Venom Punch. Öl artık. Şey yap ya da bir şey yap.
Why can't you just not gonna make it
Pes et.
Admit
Geri gel.
easy for you, Miles?
you're wrong.
Maybe because
Uy. Çok iyi kaçtım.
It is, even if you won't see it.
Yalnız çok zorlu. Aşırı zorlu. Al bakayım sana. Al bakayım. Ölme. Neredeyim?
Please, Phin, I'm telling you the truth.
Lütfen Phin. Lütfen Phin diye diye.
I shouldn't have lied to you about getting into the underground. If I could go back, you can't.
Kaç kaç kaç. Hop. Zıpla çocuğum. Phin yeter Phin. Phin Allah'ım çok pis patladım. Koş.
You heard Krieger. The only people you're hurting are the ones in Harlem.
Al bakayım. Öldüm. No no no.
he had to be.
Vallahi çok az kaldı enerjim. Enerji topla, enerji topla. Enerji toplayamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. No. No değecek. Ya enerjim yok. Aha. No. Ya. Al bakayım Phin, yeter artık. Yeter artık, işte bu. İşte bu. Şükür.
Every chance to leave.
Sana gitmen için bütün şansı tanımıştım. Çok pis vurdu. Phin'in eli çok ağır gençler.
Vurma.
Don't make me kill you!
Seni öldürmeme izin ver.
You can't win!
Şey yapma, öldürme.
Why do you keep fighting?
Neden dövüşmeye devam ediyorsun? <gasps> Patladı. Reaktör.
Because
Çünkü
I'm Spider-Man.
ben Spidey'im. Al bakayım sana Phin. Valla el kaldırmadık. Seviyoruz dedik, bilmem ne dedik, baş tacı dedik. Kaşındın ama çok.
Death Wheels. Okay.
Peki. No no no, hala dövüşüyorum. Bitmiyor gençler ya. Al bakayım sen şunu. Phin. Bak sen Phin'e bak ya.
Need to. Dodge those.
Bir yerinde durur musun Phin? Oy ne patladım be. Ya vallahi yerinde dur. Aa! What? Aa, dışarı gitmeme de izin ver. O neydi? Hiçbir şey yapamıyorum. Gitgide zorlaşmaya başladı. Eyvah eyvah. İzin vermiyor uçmama dışarı falan.
This wasn't your fight.
Ne öldüm öldüm öldüm. Hiçbir şey yapamadım ya.
I do, but you can't let grief ruin your life.
Al bakayım. Hayatını mahvediyorsun Phin. Azıcık laf dinleseydin şimdiye kadar. O ne? Tamam Phin artık tamam. Öl artık, bir şey yap. Bayağı vurdum Phin'e. İşte bu Venom Punch'ım değmedi. Finisher ready. Finisher. Finisher ready.
Yeah, I know.
What? Oy! Ya finisher ready demiştik. Çalışmadı finisher. Ya hayır, tam üstüme atıyor. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Al bakayım. Ve no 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 no. Ne yaptı o, bana bir şey yaptı.
I'm done listening!
You never started.
Her attığı değiyor. Her attığı değiyor, ölüyorum. Al bakayım. Üçgen. Üçgen. Yok mu bir tane Venom Punch'ımız? Güle güle Phin, aşağı attım onu.
Bye, Miles!
Aşağı düşmüyordu. Arkandayım.
You won't stop me!
Then I'll go down trying.
Uş. Gençler valla çok zor, inanılmaz zor bir şey oldu. Al bakayım. No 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 no. Let me go, let me go. Ya Allah'ım. Üçgen. Üçgen. Al bakayım sana. Yeter artık. Phin. Aha Phin gitti. Tamam güzel. Nice. Aa Phin'i şey yaptık. Phin bozuldu. Sırtındaki şey bitti. Enerjisi gitti. <gasps> No, engelleyemedik mi? Eyvah, ortalık karıştı. Ya Phin ya. 50 saat dedim ki sana.
This shouldn't be happening.
I can stop it.
Bunun olmaması lazımdı. Durdurabiliriz bunu. Ha Phin da bize vurdu vurdu, aklı yeni başına geliyor.
Phin!
Kurtar onu, kurtar. Spidey. Adamsın. <gasps> Örümceksin pardon. Aha bunun da sistemleri error verdi. Geçmiş olsun.
I'm sorry.
It's okay.
Özür dilerim dedi. Önemli değil. Ya Phin. 50 saat sana anlattık. Bunların hepsini söyledik. Şimdi gelmişim. Aha patladı eyvahlar. Bu ne biçim bir patlama ya habire. Phin iyi misin Phin? Durdurabiliriz hala. Aa, ah. Aa yürüyorum ben yürüyorum.
Much
Uf.
time.
Hadi. Yapabilirsin Spider-Man. Oy. Hadi Spidey. Yaparsın sen. Örümcek adamsın sen. Biraz daha ileri. No. Hiçbir şey yapamam. Sadece yürüyebiliyorum.
To hurry.
Adamım. Az kaldı, az kaldı. Yaklaştın. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Sak. Şu anda bir aksiyon filmi gibi vallahi. Sürün çocuğum, sürün.
Almost
Neredeyse vardın.
there. Come on.
Hadi. Yapabilirsin. Geldik işte, vardık. Hadi adamım. Çek içindeki o nuformu. L1. Aa! Aa! Olmadı mı? Olmuyor mu? Olmadı. Phin yardım et Phin. Hayır mı? Bakma Phin, bakma. Niye ki? Aa! Elektriği bana geç. Yok ne oldu bir dakika. Zumzukla çocuğum. L1. Aa, bir kere daha deniyoruz bu sefer Venom Punch. Venom gücü. Oy. <gasps> Örümcek adam ölme. Of, bütün enerjisini biz içimize hapsettik. Bütün oradaki o...
Get them far away.
Onları uzaklaştır buradan.
I can't hold this in much longer.
Bunu daha fazla içimde tutamayacağım. Hadi Phin.
What are you?
No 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 Phin.
I can't.
It's okay.
I can't.
Just let go.
İçindeki enerjiyi bırak dedi.
Let go.
Ama Phin'cim sen ne olacaksın? <gasps> Phin nerede?
No, please. Oh, Miles. Oh, God. Say something.
Is everyone okay?
We're safe.
Herkes iyi mi?
All of us.
Herkes iyi, hepimiz iyiyiz. Phin? Phin yok ki Phin. Phin tozlarına ayrıldı. Ulan Spider-Man, senin başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi ya. Bitti mi acaba?
He's so young.
He's so young mu?
Hey, get out of here, kid.
Git buradan çocuk.
We'll take care of them.
Biz onların icabına bakarız. Haberciler geldi.
Did you see his face?
Suratını gördün mü?
You did good, Spider-Man.
İyi iş yaptın oğlum. Spider-Man.
Thanks.
Teşekkür ederim. Seninle gurur duyuyorum.
Who is he?
Kim o kim?
That guy?
O adam mı?
He's our Spider-Man.
O bizim Spider-Man'imiz. İşte Amerikan rüyası. O bizim kahramanımız. O bir örümcek adam. Ultimate Sacrifice. Bitti deme.
Aa, 4 hafta sonra.
Come on, those are clearly deep fakes. They're deep fakes!
Yes!
You understand?
Simon Krieger, güle güle yavrum.
Do you have any idea who I am? I will own you!
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Yeah, we know who you are.
Bak enişteme söylerim.
Own you!
Ben çok kıymetli adamlar tanıyorum.
Do you hear me?
Ha, duydun mu beni? Enişteme söylerim sizi.
That's right, friends. Simon Krieger is in prison.
Simon Krieger hapishanede.
Aaron Davis, aka the Prowler, flipped on him and Roxxon.
İyi, bizim Spider'ımız da iyileşti.
Davis will serve time, but could get a reduced sentence.
Ama Phin gitti, Phin.
I think we can all learn something from what happened in Harlem.
Harlem'de tüm olanlardan sonra, tüm yaşananlardan sonra artık bir ders çıkartmalıyız.
Together, we're stronger. And that having your own neighborhood Spider-Man is pretty great.
Ha, bu
Looking good, Hailey.
Hailey ile. Ha, tabii gitti Phin.
This is where we come from. Yeah, we did it.
Yo, yo, telif yemem inşallah bu müzikten ben. O yüzden şarkı söylüyorum böyle. Dans ediyorum durmadan. I am Spider-Man. I am Spider-Man. I am Spider-Man. Uçuyorum binaların arasında. I am Spider-Man. Spidey, Spidey, Spidey.
I'm all right, man. I'm good.
Sincaplara kazak örüyorum durmadan. Because I am Spider-Man. Aha, bu asıl Spider-Man.
Man, I still can't get over that suit. So cool.
Hala diyor alışamadım buna diyor.
Gotta be me.
Artık tersten kahve içebiliyor.
Yeah, you do.
4 hafta sonra ya geldi arkadaş.
Pete, does this job ever get easier?
Some of it, yeah. Some things never get easier, though.
Peter Parker. Bazı şeyler gitgide kolaylaşır, bazı şeyler zorlaşır.
Roxxon did this uptown because they saw us as disposable. Me, Rick, Phin, all of Harlem.
Ben, Rick, Phin, ortalık diyor çok karıştı diyor. Bütün Harlem diyor büyük bir diyor tehlike atlattı diyor.
I think part of our job is making sure they can't get away with it.
Aslında görevlerimizden bir tanesi de bunların paçayı kurtaramaması olması lazım diyor.
We'll add it to the Spider-Man oath. Go time?
Gitme vakti.
Go time.
Go time. Nereye gidiyoruz acaba? Hah, gene bir kovalamaca. Peter Parker ve bizim Miles Morales. Aa, orada kız, bizim öbür kız mı? Kendini mi çizmişti acaba? Ve bitiyor herhalde. Of, poza bak poza. Thumbnail pozu. Final. Oh no. Bu kadar kısa süreceğini bilseydim önceki bölümde birleştirirdim ya.
I'm fresher than fresh.
Ama
I step out the steps and
Genel olarak şöyle söyleyeyim. Müthiş keyifliydi. Zaten bilmeyenler için tekrar hatırlatayım. PlayStation 5 ile oynadık. Haliyle gamepad, kontroller, gamepad'in sana verdiği hissiyat maksimum seviyedeydi. Oyun kendini hissettiriyor. Hikayesi de çok çok güzeldi. Baya karışıktı aslında ama çok güzeldi. Grafikleri, atmosferi müthiş bir oyun çıkartmışlar. Daha önceki serisini de oynamıştık. Bir sonraki de çıkarsa onu da oynayacağız mutlaka. Tebrik ediyorum yapımcılarını da. Umuyorum keyif almışsınızdır. Bu seriye çok büyük ilgi gösterdiniz. Çok izlendi bölümler hikaye oyunlarına göre. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer istiyorsanız hadi bir challenge koyayım. 100.000 like gelirse geri dönüp oynamadığımız o ara şeyler var ya, hikayeler. Daha doğrusu hikaye değil de ara görevler var bir sürü yapmadığımız. Onları da yaparız, olur mu? Sizi çok çok sevdiğimi unutmayın. Beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayın gençler. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın. Hı? Aa, bitti sandım, bir şey oluyor. Yazılar gitti. Yazılar bitti. Bakabiliyor muyum bir yere? Yok.
Residents of Harlem are still feeling the effects of the recent citywide uprising of the group known as the Underground.
Harlem hala diyor yaşananların etkisini üzerinden atabilmiş değil diyor.
While the Roxxon Corporation deals with a rash of lawsuits, newly elected City Councilwoman Rio Morales addressed the media yesterday to make a plea for additional public funds to assist with the
Biz neredeyiz şu an? Bu ne? Bu kim ya? Aa. Hiç beklemiyordum gençler böyle bir şey.
Vitals are good, circulatory system healthy, brain activity normal.
He's been in there long enough.
Beyin aktivitesi normal.
Mr. Osborn, I understand he's your son, but his
Osborn!
I want him out.
disease could...
Mr. Osborn.
But we may be underestimating the potential
Çabuk onu çıkar oradan.
I said,
danger.
Ama daha hazır değil. Sana dedim ki çıkar onu.
get him out! Now!
Şimdi. Ben niye kabarcıklar çıkarıyorum? Bir deney tüpünün içerisindeyim herhalde. Asıl soru ben kimim? What? Neydi acaba o son sahne ya? Pekala. Görüşürüz. Aha. Gençler ne oluyor? Bitemedi bir türlü.
Yazılar çıktı. Yazıları geçemedim. Bütün tuşlara birden basınca orada yazıları geç çıktı. Ona bastım. Ne oluyor? Bitmiyor. Spider-Man bırakma bizi. Aa. Bak o kapattığım zaman gidenler hep pişman.
Bye, Phin.
Bak sonuna kadar izleyenler hep bu yüzden kıymetli. Ne bu? Space Bound. Ha, Phin için bir hatıra bıraktık oraya. Hadi be Phin çık be, ne olur Phin çık bir yerden. Yok artık. Phin gitti Phin. Spider-Man congratulations. Ana story'yi bitirdin diyor. Fakat diyor macera devam ediyor diyor. Aa, bunların hepsini yapabilirsiniz diyor. Tamam, pekala. Skill point'imiz var.
Hey, Ma, you busy?
Not too busy.
Merhaba anne, meşgul müsün?
What's going on?
Just left Trinity Church.
Ya değilim, neler oluyor?
I was thinking about Phin, and
Phin hakkında düşünüyordum da.
Tell me about it.
Konuş çocuğum.
she saved my life.
O benim hayatımı kurtardı ve seninkini, herkesinkini.
And yours. Everybody's. But she's the one who put us in danger in the first place.
Ama ilk zamanında da bizi tehlikeye o atmıştı.
After seeing what happened to Rick, I get why she did it.
People are messy.
Neden yaptığını anlıyorum Rick'in de başına gelenlerden sonra.
Take your Uncle Aaron. He's the reason Krieger's in jail.
Emmücen'i ara dedi.
And he helped us get people out of Harlem. But every time I look at him, I think of all the pain he put your dad through.
Ona her baktığımda...
Yeah.
Evet, amca da bunun babasından muzdaripti.
You don't need to make a judgment on Phin's life, mijo. Or her death. Just remember who she was and why you loved her.
Onun ölümünden sorumlu tutuyormuş falan. Onu neden sevdiğini unutma, onun kim olduğunu unutma.
You always know what to say.
That's my job.
Bu benim işim.
Call me back if you need me. Entiende?
Ne zaman ihtiyacın olursa buradayım.
Si, te quiero.
Anam, garip anam. Çilekeş anam. Pekala. Bitti. <laughs> Artık.